Herkese merhaba. Bu videoda DJI FPV gözlüğün ekran görüntüsünü Android cihazlara nasıl yansıtabileceğimizi göstereceğim. İlk olarak şunu söylemeliyim. Gözlüğün V1 ve V2 sürümlerin ikisinde de çalışıyor. Yani bunu kullanmanız için iki sürümden birine sahip olmanız yeterli. Ben V1 sürümünü kullanıyorum. İlk olarak gerekli uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Bu uygulamayı açıklama kısmında verdiğim linkten indirebilirsiniz. Linke bastığımızda böyle bir sayfa açılıyor karşımıza. Şuraya basarak uygulamayı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi indirme işlemi başladı. İndirme işlemi bittikten sonra açıp kurulumu yapmaya başlıyoruz yükleye basarak. Gördüğünüz gibi kurulum da bitti. Sonraki yapmamız gereken şey, otomatik olarak başlaması için uygulama ayarlarına girip, telefonun uygulama ayarlarına girip buradan DJI uygulamasını aratıp otomatik başlatmayı açmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra yükleme işlemimiz bitti. Şimdi bağlantıyı yapabilmek için gözlüğe güç vermemiz gerekiyor. İlk olarak gözlüğe pili bağlıyorum ve gözlüğü çalıştırıyorum. Tam olarak açıldığına emin olmak için birazcık bekleyeceğim. Bunu yaptıktan sonra şimdi drone'a pilini bağlıyoruz. Şimdi ilk olarak gözlüğün drone ile eşleştiğinden emin olmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi eşleşti ve görüntüde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi görüntü de var. Bunu yaptıktan sonra şimdi gözlüğü telefona bağlayacağız. İki tarafı Type-C olan bir kablo gerekiyor. Bende bu kablo olmadığı için bir tarafını USB'yi Type-C'ye çeviren adaptörle Type-C'ye çeviriyorum. Bunu takıyorum. Bu adaptörün olduğu yeri gözlüğe takınca ekran yansıtma işlemi çalışmıyor. Bunu telefon tarafına takmamız gerekiyor. Gözlüğe kablo olan kısmını takmamız gerekiyor. Burada gözlüğün Type-C yerine taktım gördüğünüz gibi. Şimdi telefonumuzun kilit ekranını açıyoruz. Ve kilit ekranını açtıktan sonra Type-C'ye çevirince adaptörü telefona takıyoruz ve bekliyoruz. Gördüğünüz gibi açma seçenekleri geldi. Buradan DJI uygulamamızı seçiyoruz. Birazcık bekliyoruz. Birkaç saniye donuyor. Sonra görüntü geliyor. Gördüğünüz gibi görüntü geldi. Şu şekilde de göstereyim.
Çok fazla bir gecikme yok şu anda. Daha geliştirme aşamasında bir uygulama. Bunun için bu şekilde yine de bayağı iyi. Sanırım bu şekilde DVR kaydı yapamıyorsunuz gözlüğe. Eğer otomatik olarak başlamazsa bağlayınca buradan uygulamayı elle açıp bağlanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.